Birbirinizden istemeyin. Benden isteyin. Benden isteyin. Ki sizi yarattım. Gördüğünüz kainatlar nokta değildir benim mülkümün içerisinde. Bana dönün. Ellerinizi bana açın. Birbirinizin boğazına sarılmayın. Allah'ımız, Rabbimiz. Bekleriz Sultan. Bekleriz İslam aydınlıkla başlık eden Sultanı bekleriz. Ey Rabbimiz lütfeyle. Yolumuzu şaşırmış, karmakarışık olmuş. Kadınımız, erkeğimiz belli olmaz. Ne istediğimizi de bilmiyoruz. Sana dönmüyorlar. Dönmüyorlar. Dönmedikleri müddetçe onlar hayır yüzü görmez, rahat yüzü görmez. Ne dünyaları dünya, ne ahiretleri ahiret olur. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tutnaları cana eyle ya Rabbena.